Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle Minecraft The Tower oynuyoruz. Daha fazlası için lütfen videoyu 2 saniye izleyip beğenmeyi unutmayın.
The Door.
Arkadaşlar hoş <laughs> geldin Ahmet.
Hoş bulduk aga.
Arkadaşlar direkt aldık.
Aga gel. Aga sana yay ok mok aldım, tamam mı?
Tamam.
O tüyü alırım. Aga tüyü sana vereceğim.
Arkadaşlar direkt aldık oyuna. Hiçbir şey bilmiyoruz.
Aynen öyle ya. Valla Murat dedi gel aga dedi, bilmem ne dedi. Ben de oğlum ne iş ne iş. Direkt ya, direkt bodozlama daldık resmen.
Evet, hiçbir şey bilmiyoruz. Şimdi
Aga ben senin yerine yay aldım ha. Al sana yay atıyorum. Al ok da.
ya var zaten, var, sağ ol, sağ ol.
Tamam ben attım. Aga al tüyü de attım sana.
Ha, olsun.
O özel tüyü de attım sana aga. Aga atsana tüyü.
Tamam. Ha, geldi tamam. Özel tüy ne işe yarıyor?
Aga şey eksiri sana. Aga burada keskinlik falan var aga.
Aga ben kılıç yapıyorum.
Koruma. Aga bana da yapsana ya bir kılıç.
Tamam.
Ben diğer chestlere bakacağım aga.
Aga survival gibi.
Ne buldun?
Biraz survival gibi ama da değişik biraz.
Aga iksir alıyorum. Alayım mı sana da?
Aa, evet al hepsini al.
Aga full iksir aldım.
Adamlara bırak. Adamlara hiçbir şey bırakma. Oha, yol yapıyorlar. Aga gel, egimiz hangisi acaba?
Bilmiyorum ki aga.
Şu mu acaba? Gel Ahmet, bir dakika gel.
Of aga enişte gördüm. Aga iksirleri bırak biraz.
O.
Enişte pul aga sana vereceğim. 8 tane de golden apple.
Tamam o. Al al.
Aga 2 5
Aga adamlar yolu yapıyor.
tamam yapsınlar aga.
Oha bunlar ne lan? Hız plan yenilme o. Adam.
Sky
Oha domuz domuz ne yapacağım ya?
aga domuz gördüm ben ya. Aga gel al aga al şunları.
Ahmet.
Al şunu da 4 tanesini de sana attım. Enişte
Ahmet gel bir dakika.
bir saniye aga şuraya bakıyorum. Aga zümrütüm var sana.
Adam. Oha yemek neredeydi ya? Aga yemek.
Ana müzik kutusu var la.
Bir dakika.
Ne yapayım ben müzik kutusunu ya?
Evet ya, bırak ya. Bir dakika.
Ya ben böyle bir şey görmedim. Abi kılıç yapsana, yaptın mı bana ya?
Aa, evet yaptım gel. Aga burada da mı egimizi kaplayacağız acaba?
Aga çok fazla. Aga. Lan. Lan adama bak ya.
Burada da mı egimizi kaplayacağız acaba?
Adam zehir attı lan bana.
Bir dakika bir dakika. Şurada. Şu mu lan bizim egimiz?
Olabilir aga.
Gel aga. Aha neredesin?
Aga ben şu anda iksirleri alacağım da adam bana zehir attı ya.
Sen nereden biliyorsun hangisini göstereyim sana? Hangisi egg?
Aga. Bir dakika buraya gelsene.
Aga bir saniye aga, adam bana şey attı, zehir attı.
Ha şurası bizim ev. Evet evet. Burada da oluyoruz çünkü.
Bana anamı ne var ya ondan uzak dur aga.
Aga gel şunu kaplayalım gel. Blok filan var mı?
Tamam aga.
Obsidyen filan.
Oksijen yok da nedir tuğlası tahta var. Tahtadan kaplayalım mı?
Ne tam? Evet olabilir. Ahmet kapla bu. Üstünü de kapla. Oha adamlar.
2,5 kalbim var ha.
Niye?
Bir yarım kalbim. Adam bana zehir attı.
Oha.
Bizim adam.
Golden Apple yesene, iksir filan. İç.
Şu an etkisini bitmesini bekliyorum. 20 saniyesi falan kaldı. İksir içeceğim.
Şu tüyle ne yapacağım acaba?
O ne falan yiyeceğim aga.
Şu tüyle. Oha ortaya yol yaptılar. Ben de ortaya gidiyorum. Ben de. Hadi. Ne yapacağız lan burada? Aga hiçbir şey bilmiyorum.
Aga kendi ilgimizi kırdım galiba.
Aga vallahi mı?
He?
Ya Ahmet ya.
Yok yok çalışıyor. Ama kırdım gibi ha. <laughs> Feneri koydum, kırdım geri koydum.
Bir bakayım.
<laughs>
Ahmet kırmışsın.
Evet.
Ekimiz gitti. Tırırı. Ya ne yaptın ya?
Ne bileyim aga, canım istedi ya. Canım sıkıldı. Aga bana bir kılıç.
Bir dakika.
Aga adam hala zehir atacağım diye uğraşıyor aga ya. Adam hala zehir atacağım diye uğraşıyor.
Aga gel.
Aga adam kulede. Aga sana kılıç mı aga?
Aga bana da atıyor. Kaç. Kaç.
Aga.
Aga bana atmaya.
Aga dur adama bir zehir atayım da yavaşlık atayım da yolunu bulsun. Al. Ay kendime de attım Allah be. <laughs> Aga bana kılıç yaptın mı?
Lan gelmeyin ya. He tamam gel. Al kılıç. Lan. He, tamam al.
Eyvallah aga. Aga ben buna eş basacağım.
Oh.
Uzak dur. Aga bu adamdan uzak dur.
Adam geliyor Ahmet.
Bize mi?
Ben. Evet kapı. Lan.
Ölme aga. GG. Adam bana zayıflık attı ya.
Aga doğdum yine. Ne oldu?
Aga doğuyorsun, ne yapacaksın?
Aga ekimiz hangisi ya? Bırak ya.
Ne biliyoruz, ne bileyim oğlum ya. Birisi işte de.
Bir şey anlamadım burada ama hadi neyse.
Gel bakayım kitaplık. Abi büyü masası ha, tamamdır.
Arkadaşlar yorumda yazarsanız mutlu olurum işte.
Şimdi professionallıklarımı kullanarak aga şey yapıyorum.
Aga arkadaşlar yorumda yazarsanız mutlu olurum. Bir şey anlamadım. Anlamadım gitti. Tüy düşüşü. Bunlar ne lan?
Aga en onlar. Tüy düşü şey ya, yükseklikten düşünce falan böyle işe yarıyor aga.
Ha, tamam. Kendime kılıç yapayım bir.
Garip garip olaylar.
Evet ya. Ben direkt alacağım.
Bunda lapis var mı? Lapis. Please the
Aga.
Aga ben niye bunlarla uğraşıyorum? Gözünü seveyim ya. Bırak ya. Ya bırak ya. Öz koyup da.
Oha yemek yok. Ahmet yemek var mı?
Aga keskinlik bir bastım. <laughs> Yemek aga chestlerde bir tanesinde vardı.
Hiçbirisinde yok. Yediler hepsini.
Aga bak şurada bak. Şurada büyük ihtimal yemekler. Yok lan değil mi?
Aga aga gel buradaydı. Yemekler almışlar.
Almışlar mı? Aga ben biraz almıştım ya. Gel gel almıştım ben bol bol.
Bir sonsuzluk. Bir dakika.
Şunu biraz. Aga az daha düşüyordum. Aga senin üstündeyim şu anda tam olarak.
Tüy düşüşüne basacağız. Ayakkabıma.
Aga ayakkabıya basacağım tüy düşüşünü. Ben de koruma 2 basayım aga.
Aga basılmıyor. Şöyle mi? Evet ya.
Savunma basayım kılıca.
Ubernov. Ha. Ücret lazım.
Aga tek koyuyorsun ya.
Aga olmuyor.
Aga. Aga ama bir de bak ne yapacağım biliyor musun bak. Ayakkabıyı ilk başa koyacaksın örneğin bak ben bir tane basıyorum.
Evet biliyorum bastım da şey yok. Ne diyeyim? Şuna ne diyorlar? Level yok ya.
Aga ben de level istem. Aa ben kendime basmıştım.
Ha ya.
Yetmiyor. <laughs> Aa yetiyor. Chestplate'e koruma bir bastım.
Bir dakika.
Çok şekil görünmüyor mu baksana.
Ya iksir yok o zaman.
Aga.
Tamam.
Aga çok şekil görünmüyor. <laughs> Aga gel ortaya yardıralım.
Bir dakika yukarı. Ben yukarı çıkacağım. Yukarıda. Bir dakika.
Aga yardırıyorum.
Şöyle. Aga ok atmasınlar. Sonra.
Aga burada da chestler var yalnız ha.
Ortada mı?
He.
Almışlar değil mi? Bu Berno'yu.
Bir de balta yapsana aga taştan ya. Taştan balta yap please.
Niye anonim oluyor? Neden? Ya aga ya ne yaptı?
Aga taştan balta yapsana.
Ya ben de geldim Ahmet. Oha. Kime atıyorsun Ahmet?
Aga şurada karşı kulede adamlar var aga. Aga karşı kulede adamlar var.
Tamam gör.
Aga ben onları doğru yol yapıyorum. Koru beni, koru beni, koru beni.
Ben atıyorum aga. Koruyorum seni aga. Sen git aga. Aga.
Aga şunu kırsam geçeceğiz aga.
Aga hiç kimse atmıyor şu an.
Aga.
Ya.
Aga şurayı kırıp dalacağım aga Golden Apple yiyip.
Aga onların base'i nerede ya? Şurada ya. Sen nereye gidiyorsun aga? Oha, he şuradan yapmışlar. Aga.
Aga arkadan of of aga ikisini de kestim aga. Aga görmen lazım bak sağa sola sola arkadan operasyon yaptım aga.
Vallahi mı? Oha. Ahmet.
Operasyon acep.
Acep ne la?
Tamam demek. <laughs> Ne bileyim oğlum ya dedim.
Acep.
Aynen.
At çıktı.
Aga adam aldı, hepsini aldı. O. Adam aldı ya. Anam. Aha iron var. Aga. Aga iron'dan kılıç yapacağım aga.
Iron mu?
Aga iron'dan kılıç yapacağım.
Aga kaç iron?
4 iron aga, gel sana da yapayım.
Tamam sen yap. Ben şunların.
Aga adama bak ya, gözünü seveyim.
Aga gel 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 şunların base'ine dalalım. Egi nerede lan bunların?
Aga gel dalalım ya.
Ve ben dalıyorum zaten.
Gel iron kılıç mı yapsak? Aga ben bir iron kılıç yapayım ya.
Aga evet. Egileri bu.
Aga sen kır.
Kırmaya çalışıyorum şimdi. Lan.
Aga ne yapacağım biliyor musun?
Oha.
Aga alıp bak gideceksin, alacaksın, kendi base'ine falan götüreceğim büyük ihtimal. Öyle bir şey yapacağım.
Evet. Evet evet.
Crafting table nerede? Heh.
Abi çok zor ya. Ben öldüm yine.
Aga gel sana kılıç vereceğim aga.
At bana. Ahmet.
Ben demir kılıç aga. Al aga.
At. Bu ne lan?
Benim kılıcım daha yüksek vuruyordu.
Evet.
İnşallah şunları şuna ençlerim ya. Ört nerede?
Lan her şeyi almışlar lan.
He aga açlar ya.
Aç kalsın. Bir dakika.
Aga şu kılıcı gizli bir chest'e koymamız lazım aga. Aga gel. Chest'e koyuyorum. Demir kılıç aga.
Oha.
Bendeki keskinlik bir olduğu için zaten 6.25 vuruyor.
Hiçbir şey yok ki.
Ben sana aga.
Aga gel. Dalalım.
Aga gidiyoruz. Allahu Ekber. Anam.
Aga. Ne Allah.
Aga aga. Dal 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 aga ya kazma. Aa benim kazmam var gerçi.
Aga gel ya. Yol yaptım.
Çalmıştı ya, adam çalmıştı. Aga biz buradan nasıl çıkacağız aga?
Ben böyle çıkıyorum. Sen nasıl çıkarsın çık.
Aga çıkıyor vallahi billahi uğraşılmaz. Aga çıkıyorum.
Chest'e.
Aga bir de aga az daha düşüyordum lan. Aga sen oradan mı yol yaptın?
Evet.
Gir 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 direkt gir ya.
Aga nasıl girdin lan? Oha bak.
Aga düşüyordum az daha.
Lan niye girmiyor? Oha.
Aga şey yap, geç ya, koş zıpla.
He tamam tamam. Tamam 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 tamam.
İşte ben direkt buradayım şu anda, yoldayım. Gelsene aga, onları niye uğraşıyorsun? Altayı düş buradan çık ya. Aga dalıyoruz. Aga daldım. Aga ben şu anda base'deyim. Onların base'indeyim.
Tamam.
Aga ok geliyor bana.
Bana da ok geliyor, kaç.
Hadi hadi hadi.
Aga gel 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 gel.
Aga alıyorum.
Al.
Aga.
Kazmayla aga kaz.
Ya düştüm aga ya.
Oha. Lan yapsana yolu ya.
Aga Golden Apple'ı yiyorum ölmemek için. Aga öldüm. Hiçbir şeyim kalmadı. GG. Aga ama aga anladım ben olayı.
Aga ben kırıyorum şimdi.
Kırıyor mu?
Evet.
Aga helal lan. Aga odun var mı? Odun, taş, bilmem ne tahta aga her şeyi sömürmüşler gözünü seveyim ya. Bunları bari alayım.
Ya error veriyor. Bu ne ya? Kazmayla kırmalıyık.
Aga aa taş kılıcım burada o iyi.
Evet. Ha şunlar ölmüş. Ölmüş mü ya? Eglerim gitmiş ne lan?
Aa aga aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Aga kazınmıyor ilgileri.
Bilmiyorum aga şey bilmiyorum. Onu bilmiyorum aga artık yani. Aga aklıma süper bir fikir geldi yalnız.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Oha, her şeyi almışlar lan.
Aga her şeyi almışlar, sömürmüşler bildiğin ya.
Bir bok kalmamış.
Blok aldım ya.
Oha bunlar.
Aga böyle bu kadar açlık olur mu aga ya? Keşke 2 ve 2'ye gireydik. Hadi sarmaşık marmaşıkla şey yapıyorum ya.
Oha.
Karışık ya. Aga ben ensiz demir kılıç aga.
Oha lan. Oha.
Gel lan aga dalalım lan. Aga aklıma fikir geldi ha. Bak o fikir senin gözünü kazma yapsana ikimize ya. Kazma balta yapsana ikimize.
Ben kendi base'imde değilim ki. Onların base'inde de hiçbir şey yok.
Ha, ha tamam aga.
Oha bunlar. Aga
Evet.
ne lan?
Aga ben yapıyorum o zaman. Aga ama odun falan da yok ya. Aga ben şey yapacağım aga. Çok muhteşem bir taktik yapacağım.
Canım gitmesin lan, yoksa buradan düşerim. Ben şu an onların base'indeyim ve hiçbir şey yapmıyorum. Anlamadım gitti. Vallahi ne yapacağım?
Aga buradaki tahtaları mı kırak ne yapak anlamadım ki ya.
Ya bu ne ya? Öyle dalınca.
Aga ben geldim aga. Aga bak aklıma süper bir fikir geldi ha.
Ben. Lan yine.
Aa bak taktiği yapayım diyorsa gelsinler tahtaları.
Aga kazma yaptın mı?
Yok aga ya tahtayı falan da yok. Her şeyi sömürmüşler.
Oha bizim base'de de mi? Ben onların... Oha. Domuzlara bak. Allah'ım burada. Allah'ın belası. Allah'ım. Öldüm ya.
Aga hemen öldür onu aga.
Aga kendi base'imizde.
Aga ben adamları daldım aga.
Gel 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 aga gel gel yardım et ya.
Dal.
Yardım et oğlum.
Aga ben adamların base'indeyim şu anda saldırı harekatı düzenliyorum.
Aga bize de düzenliyorlar lan. Ya evimiz gidecek aga. Gidiyor. Hayır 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 öl artık.
Aga ben adamları daldım.
Öl artık. Öl, düş düş düş. Hadi düş. Lan düşmüyor lan. Düş düş.
Aga kırdım.
Oğlum düş.
Anam.
Düş. Düş ya düş. Aga. Ne oldu aga? Error yapıyor değil mi?
Aynen aga kırılmıyor.
Aga ya bu ne yapıyorsun lan burada? Ne yapıyorsun? He? Niye anonim oluyor?
Aga şu altını kırın, alttaki tahtayı kırarak almak önce.
Aga adam base'imizde, gel gel aga gel ya gel.
Aga geliyorum, yapacak bir şey yok.
Oha blok yok.
Geliyorum aga. Saldırıyorum aga.
Aga gel base'e gel aga.
Aga geliyorum aga.
Blok.
Ben şuradan gelirim bak reis.
Yardırıyorum aga.
Aga öldüm. Aga ya.
Öldün mü?
Hayır öldüm. Şimdi yine doğdum.
Ha, dur öldüm tamam. Dur öldüm.
Aa, senin.
Gel o zaman.
Gel lan. Ben kaçıyorum buradan.
Geliyorum aga. Geliyorum aga.
Kaçıyorum.
Aga geliyorum.
Öldüm ya.
Aman abi.
Ya Uber noob ya. Kaç kaç oğlum.
Nereye gidiyor? Kaçıyorum aga.
Hayır hayır bey, bizim base'imizde.
Peki jeneratör şey veriyor.
Ne veriyor lan?
Aga şey demir veriyor lan.
Aga yardım et ya aga.
Geliyorum. Yere çok güzel düştüm.
Bana vuruyor, ne yapayım oğlum?
Şey kum taşı kırıyorum. Demir kılıçla ya.
Aga hızlı ol biraz, geliyor. Uber noob.
Geliyorum aga, geliyorum.
Ya blok da yok, ne yapacağım?
Aga. Aga benim base'e girdim aga.
Aga evet orada işte. Bizim base'imin egin yanında.
Gel lan gel gel. Gel lan.
Aga yardım et, burada kaldım, blok falan da yok. Oha kim vuruyor? Lan niye vuruyorsun lan?
Oha! Aga hack'i gördün mü?
Ne diyor?
Hack mi anlamadım ki. Savurma mı basmış?
Ahmet öldü mü? Ya Ahmet ya buradan çıkamayacaksın.
Öldüm mü?
Çıkamayacak şimdi ne yapacağız lan?
Aga ben çıkarım aga.
Nasıl?
Aga iyiyiz aga. İyiyiz aga.
Tamam. Bir dakika.
Aga.
Tamam aga gel gel gel. Şuradan şuradan aga. Aga.
Aga yumrukla dövüyorum. Aga. Aga gördün mü nereden çıktığımı?
Evet.
Çık oradan işte aga. Hadi aga.
Ya öldüm.
Aga yumrukla öldüreceğiz.
Aga düşürmemiz lazım. Ya da biri kaçmalı.
Ay aga.
Kaç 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 aga.
Sana vuracağım. Aga oha oha what the? Kaç aga kaç aga. Aga öldüm.
Ben kaçtım aga. Ya. Hayır. Kaçtım işte bu.
Aga sen kenardan vay aga senin gibi şey.
Aga burada kaldım ya.
Aga ben kaçıyorum.
Aga burada ne yapmalıyız?
Kaç aga, aga oha. Aga adam.
He aga. Kim çok adam öldürecek o kazanacak bence. Tava baksana. Aynen aga. Adam bakalım kim kaçtı. Bir de eksi vuruyoruz. O ne ya? Abi ya adam şey artık yapmış hepsini almış ya. Gel keşke 2 ve 2 gireydik aga ya. 2 ve 2. Zaten 2 ve 2 değil. Oo. 4 ve 4 ve 4 ben öldürüyor mu? Oha valla. Aga adam öldürüyor ya. Uyur oldu. Aga biz kurdum. Musik dinleyelim. Oha düştü. Cat dinleyelim. Oh be ne güzel. Hiçbir şey. Oha. Aga kitap falan var burada. Aga ya niye bir şey bırakmadınız burada? Aga vallahi aga bak ortada yerde bir tane iron veren yer var. Lan kaç. Iron veren yer mi var? Aga kulelerde aga gizli. Aga ben buradan tünel kazıyorum yeter şu anda.
Burada kaldık.
Aga ne yapacağız biliyor musun? Şu feneri falan var yani. Onu işte kırarak base'ine falan götüreceğim bence. Steve, Steve. Gel lan, aha adam.
Aga gel, ben kaçıyorum.
Aga ben de köşeden kaçıyorum. Aga ben oyalıyorum, hadi sen de al.
Ben iron falan toplayacağım o zaman.
Aynen aga, ayrım topla. Full set ol dal. Gel aga yardım gel.
Aga iron nerede?
Aga ortada ya şeyde.
Yukarıda mı?
Aga ben de kırıyorum.
Aga yukarıda mı?
Adam gördü adam. Adam bildiğin şey yapıyor lan.
Aga yukarıda mı? O.
Aga şey ortada hani kuleler gibi yerler var ya, kule gibi.
Evet.
Onlar da işte.
Tamam. Yol yapılmış mı oraya?
Yapılmış ya, bizden direkt giden ortaya var ya o. O direkt orta. Aga ben şu an çınar gibi kazıyorum aga.
Ben de. Aga ben kaçtım.
Lan adam, aga beni gördü, adam beni gördü, adam beni gördü.
Aga kaçtım ben.
Aga helal, kaç aga. Aga kaç aga. Aga aşağı atladı adam.
Vallahi mı?
Ha adam aşağı atladı. Vur lan vur vur. Vur lan vur lan vur lan vur lan vur lan. Aga ölecek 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 ölecek. Çıkam nah çıkarsın lan. Aa kafalı kırıldı aga. Aga kafalı kırıldı. Aga aga öldürüyorum. Aga aşağı attım. Aşağı attım. Aga aşağı attım.
Oha.
Aşağı attım aga.
Reisin. Gel aga.
Aga. Aga dikkatli ol bak adam az gerçi sessiz olacak lan.
Aga blokumuz yok aga. Blok yok. Ne yapacağız?
Aga yapacak bir şey yok aga ya vallahi billahi.
Bloksuz ne yapacağız?
Sefalet ya.
Ne diyor lan? Victory Blue Team. Oha bu.
Aga gelsene şuraya kazmaya hazırlayayım.
Aga.
Aga dur sen kenardan kaz kim geldi?
Aga so. Ne oldu lan?
Ne oldu?
Kim kazandı?
Aga attı.
Aga Blue Team kazandı. Blue kim idi? Biz idi mi?
Aynen kazandı.
Ha, kazandı.
GG.
3. Bir dakika. 2, 1. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha çok istiyorsanız videoyu ilk saniyenize ayırıp beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada hiçbir şey anlamadık burada. İnşallah yorumlarda belirtirsiniz. Hadi bakalım. Hoşça kalın.